Ya Allah muhafaza etsin.
Çok doğru bir şey. Çok doğru bir şey.
Neyse konudan konuya atladık ama o çok önemli bir konuydu. Hem insan da bu teaddüt ve teceddüt olduğu gibi tavattun ettiği alem dahi seyyardır. Demek ki insan yolcu olduğu gibi değiştiği, devamlı değişken olduğu gibi bu alem de devamlı değişkendir. Evet. O gider, başkası yerine gelir. Daima tenevvü ediyor. Daima hem insanlar hem alem devamlı gidip geliyor. Devamlı değişiyor. Gece gündüz, gece gündüz, sabah, akşam, efendim havalar değişiyor, mevsimler değişiyor, seneler değişiyor, teknoloji değişiyor, her şey bir değişiyor değil mi? Bak şimdi. Ediyor. Her gün başka bir alemin kapısı açılıyor. Allah Allah. Her gün neymiş? Başka bir alemin kapısı açılıyor. Allah Allah. Her gün bizim için başka bir alemin kapısı. Cenab-ı Hak imanla o kapıyı açmayı nasip etsin.
Amin.
Ya. İman ise hem o şahısta, yani bizlerde, her ferdin nuru hayatıdır. İman insanda nuru hayatıdır. Hayatın nurudur. Hayatımızı imanla hayatlandırırsak her gün o zaman ne oluyor? O günkü alemimiz, o günkü günümüz nurlanmış oluyor. Namaz kılarsın, dua edersin, Kur'an okursun, Risale-i Nur okursun, tefekkür edersin. Cenab-ı Hakk'ın kainattaki rububiyetini, uluhiyetini, bütün dellallık yaparsın. Tebliğ edersin, anlatırsın. O zaman insan ne oluyor? Nurlanmaya başlıyor. Bak şimdi. Hem alemi nurlanıyor, hem kendi nurlanıyor değil mi? Hem vazifesini yapmış oluyor. Cenab-ı Hakk'ın verdiği kabiliyetleri ve istidatları hayırda kullanmış oluyor. Bak şimdi. Hem de hayatı da nurlanıyor. Bak şimdi. Hem girdiği alemin ziyasıdır. La ilahe illallah ise o nuru açar bir anahtardır. Ya. Demek ki la ilahe illallah neymiş? O günkü alemin kapısını açan bir anahtardır. Ya. Her gün ne yapacağız? La ilahe illallah anahtarıyla alemimizi açmamız lazım. Sabah namazıyla başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Yatsı namazında değil mi?
Son oluyor.
Son, ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim sağ tarafımıza yatacağız. Ya Rabbi vazifemi, görevimi yaptım artık. Uykuya dalıyorum. Emanet sana aittir. Gece isterse uykudayken şeyimizi alır. Alamaz mı?
Alır abi. Çok uyuyor.
Hatta Bediüzzaman Hazretleri şeyde diyor ki namaz bahsinde.
Ee, şeyde, sözlerde çok güzel bir ifade kullanıyor ama şimdi alemime gelmedi.
Bak aşağıda var.
Şurada var, he, bak sözlerde dokuzuncu sözde, yani gece yatarken yatsı namazının, bak şimdi Allah Allah, ne kadar güzel bir söz. Yani gece yatarken, bak burası çıktı. İşa vakti yani, yatsı namazı. Heh. Bak şimdi ne dedik? Sabah namazından başlıyoruz. Yatsı namazında o günkü şeyimizi kapatıyoruz. Kapımızı. Bak ne diyecek? Hem ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Öyle değil mi? Uykuya dalmak ne olur ne olmaz. Ölüme benzeyen uykuya girmeden, ölüme benzeyen uykuya girmeden. Uyku neymiş?
Ölüm.
Ölüme benziyor. Ölümle uyku arasında ne var? Yalnızca
Nefes alma.
biri nefes alıyor, ölü nefes almıyor.
Nefes almıyor.
İkisinin arasında bir peki nefes aldıran kim ya? Ben uykudayken nefes haberim yok ya.
Allah.
Habersiz adam nefes alıyor. Allah, sabaha kadar körük gibi nefes alıyoruz ya. Anamdan doğduğumdan beri nefes alıyorum ya. Allah Allah. Kim aldırıyor bana nefesi? İşte ne olur ne olmaz diye uykuya girmeden evvel son vazife-i ubudiyeti. Ne demek? Son Allah'a kulluk görevini yapıp yatsı namazıyla son Allah'a kulluk görevini yapıp yevmi defterini, o günkü amel defterini hüsnü hatime ile güzel bir şekilde bağlamak için salata kıyam etmek. Demek ki yatsı namazında defterini güzel bir şekilde hüsnü, hüsnü e, ile e, hüsnü hatime ile yani güzel bir şekilde bağlamak için salata, yatsı namazına durmak. Yatsı namazına durmakla diyorsun ki artık yatacağım. Son bir şekilde, güzel bir şekilde def, bugünkü defterimi ne yapıyorum? Kapatıyorum. Neyle? Namazla. Ya Rabbi, Allahu Ekber. Yatsıyı kıldık. Hüsnü hatime ile, güzel bir hatime ile sonla yatsı namazımı kıldım. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ tarafa dönüp yatıyorum. Bak Yüksel abi de burada sağ tarafa dönmüş. O yavaş yavaş. Demek o da <laughs> bu şeye. Demek ki namazı kıldım, yatmaya başladım. Ve bu şekilde Cenab-ı Hak uyumayı nasip etsin yani.
Amin.
Ya işte Peygamber Aleyhisselam da o şekilde devam ediyordu yani.
Evet.
Ya sağ tarafına dönüp o şekilde yatıyordu yani. Evet. Demek ki la ilahe